Hayırlı akşamlar çiçek dostlarım. Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün şöyle mutfaktan bir çekim yapıyorum. Daha yeni, e, yani yeni sayılır. Paketi açtım. Şöyle dediğim akşamdan bekleyen arkadaşlar var. E, bugün de bayağı bir yoğundum. Müsait değildim arkadaşlar. O yüzden dönüşte yapamadım. Yeni yeni dönüşler <laughs> yapıyorum. Bu şekilde e, episkiyalar geldi. Şöyle menekşeler geldi. Şöyle göstereyim. Burada da e, şöyle kohleralar var arkadaşlar. Tabii uykum da geldi. <laughs> Gözlerim kapanıyor. <laughs> E, şöyle göstereyim. Bunlar da çok güzel çiçekli geldiler. Şöyle sarı çiçek açan türden beş tane sipariş vermiştim. Şöyle netleştirirse telefonum. Şöyle bakın arkadaşlar. Bu açık yapraklısı. Bu koyu e, yapraklısı şöyle episkiyanın. Çok güzel. Bu da ayrı güzel. Bu da ayrı güzel. İkisinde farklı bir güzelliği var. Şöyle üç tane açık renk yapraklı episkiyam var. Şöyle iki tane de koyu renklisi var arkadaşlar. Bu şekilde bunlar geldi. Yine fiyatları aynı yüz otuz. Şöyle damarlıdan şöyle bakın çok güzel. Bundan iki tane geldi. E, iki tane istedim. Çünkü çok isteyemedim biliyorsunuz, haftaya yokum. O yüzden e, şöyle şundan iki tane geldi arkadaşlar. Şöyle bu ikisi aynı tür. Bu ikisi de aynı tür. Şöyle sadece pembe, tamamen pembe ve parlak yapraklı. Bu şekilde bakar mısınız şu güzelliğe? Şu şekilde. Çok güzel arkadaşlar. Yaprakları harika. Şöyle göstereyim. Tek tek yavaş yavaş, acelemiz yok. Şu güzelliklere bakın. Bu şekilde bunlar da yine aynı fiyat yüz otuz T L arkadaşlar. Dediğim gibi şu ikisi aynı tür. Şu ikisi aynı tür. Şu şekilde. Bundan da iki tane var. Ee, dediğim gibi bundan iki tane. Şöyle üç tane de açık renklisi var. Burada da e, şimdi bunu ek, şeyin e, videonun başına arkadaşlar kapak resmi olarak koyacağım. Bu da bakın bunda tomurcuğu varmış, yeni fark ettim. Bunlar çok büyük. Şöyle bardaklar küçük olduğu için devriliyor. Şöyle yavruları var. E, bu da koyu yapraklı pembe açan bir tür. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar kocaman bebekli.
Bu da aynı şekilde büyük. Şöyle bakın. Yani bunlar anaç boyda arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle bebekleri de var. Şöyle göstereyim. Bunu hatta çok çiçek açmış. Çiçekleri geçmiş. Şurada bir tane tomurcuğu var. Şuradan da sanırım ya geçmiş ya da yeni çiçek açacak. Böyle yeni yeni bebekler vermeye başlıyor tabii ki. Bakar mısınız şöyle bebeklerine? Çok güzeller. Bu şekilde arkadaşlar. Bundan da beş adet geldi. Dediğim gibi kapak resmi olarak e, videonun başına koyacağım. Pembe açıyor. Bu çok güzel bir rengi var, pembe tonu. Bunlar kırmızı açıyor. Bunlar da gördüğünüz gibi sarı açıyorlar. Burada kohleralar var. Ellerinde fazla çeşit olmadığı için arkadaşlar çok sayıda gelmedi. Ee, soran arkadaşlar vardı. Birkaç tane ayırdım onlara. Ee, yine dönüş e, yapacak olan arkadaşlar vardı. Dönüş yaparsanız, çünkü ben e, unutabiliyorum. E, o yüzden aklıma <laughs> gelenlere yani dönüş yaptım. Böyle burada ayırdım çeşit olarak da. Şöyle bundan bir tane var. İsimleri var. İsimlerine göre ayırdım arkadaşlar. Jessica'ydı sanırım bu, evet. Şunlar neydi? Şöyle üzerinde şey olunca silvet miydi? Evet. E, kapo var. E, bu da sarı açan bir tür. Şunlar. Şöyle beş adet var. Şöyle şunlar da arkadaşlar. Bunların çiçek rengini bilmiyorum ama şöyle pembe renkte olması sanırım e, olması gerekiyor. Şu şekilde yani çeşit olarak beş. Kırmızı değil bunlar. Buradan söyleyeyim. E, kırmızı almıyorum zaten. Kırmızı elimde var. <laughs> Hani ayrıyeten istiyorsanız kırmızı. Hatta kalmadı şu anda, bir tanesini sattım. Elimde bir tane vardı. Köyde var. Köyden getirebilirim. Bunlar farklı renklerde. Bunlar sarı açıyor. Bu fuşya renginde açıyor. Bunlar da işte açık pembeli, koyu pembeli, kavun içi renkli, o tarz hani renklerde açıyor arkadaşlar. Böyle bu şekilde elimde çeşit olarak dediğim gibi bunlar var. Bundan bir tane var Jessica. E, Kapo'dan iki tane var. Şundan iki. Şunlar e, beş tane sarı. Bir de şunlar var. Bundan da dört tane var. Böyle burada menekşeler var. Şundan bir adet var. Şöyle minyatür yapraklı bir tane var arkadaşlar bundan. Şöyle göstereyim. Ee, varsa böyle beğendiğiniz bir tür. Bunların da numaraları var üzerinde. Hani açmaya fırsat bulamadım. Şöyle üzerindeki Şöyle şurada numaraları olacak. Bu şekilde. Bunlar da çok güzel. Taze fideler. Bu şekilde bu açık renk yapraklı. Şu türden on adet geldi. Hatta bunu gruptan paylaşmıştım. Tekrar paylaşabilirim. Kenarları biyeli çiçekleri var. Bir sarı biyeli çiçekli. Şu şekilde bakın. Bunlar böyle Picasso yapraklı. Şöyle göstereyim. Çok güzel fideler. Dediğim gibi bundan on tane. Bakın kenarları böyle biyeli. Çiçekleri de aynı şekilde biyeli. Sarı biyeli. Şöyle bu da farklı bir tür. Şöyle. Çok da güzel formdalar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde bakın. Şöyle bunda tomurcuğu var. Bu da aynı türden. Dediğim gibi bu türden on adet aldım. Ee, şöyle bakın tomurcuklu bunlar. on adet aldığım tür tomurcuklu çoğunlukla. Ee, şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Hepsi birbirine <laughs> benzeyebilir ama numaraları var. Şöyle yaparız. Hani varsa hani eğer istiyorsanız hani iki çeşit olsun, üç çeşit olsun. Ona göre numaralarına bakarım. Ona göre ayırabilirim arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle göstereyim. Şurada var. Şöyle bakın. Şu anda saat tam on iki arkadaşlar. <laughs> Daha çay içmedim. Videodan sonra inşallah çayımı içeceğim. Şu da farklı bir tür. Şunu da göstereyim. Bu da böyle siyah koyu renk parlak yapraklı. Bu da çok hoşuma gitti. Ama bundan sanırım bir adet var arkadaşlar. Çok değişik böyle yaprakları. Bakar mısınız? Çok parlak duruyor. Çok hoşuma gitti. Bu şekilde. Yani bundan da bir adet var. Bundan da bir adet var. Şu açık yapraklıdan sanırım şu da açık yapraklı. İşte dediğim gibi bunların kodlarına bakmam lazım üzerinde. Şöyle bakın.
Bu şekilde böyle. Bunlar var elimde. Bunların fiyatı yüz yirmi. Arkadaşlar yine önceki fiyattan aldığım için yine aynı fiyattan veriyorum. Bunlar yüz yirmi. Episkiyalar yüz otuz ve çok güzel formdalar. Kaçırmayın derim. Şöyle çok az sayıda var elimde. Bunlar dediğim gibi pembe, çok büyük anaç. Bunlar da aynı şekilde form olarak çok güzeller. Bunlar da aynı şekilde zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Hani şöyle istediğiniz varsa ekran resmi çekin. Ee, zaten hani çok çeşit olarak yok. Dediğim gibi pembe var. Kırmızı açan şu e, damarlı diyorum <laughs> ben buna. Bunlar da pembe. Bunlar da sarı açan tür. Koyu yapraklısı, açık yapraklısı o şekilde. Burada da kohleralar var işte dediğim gibi arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş çeşit var. Dediğim gibi bundan bir çeşit olduğu için yani dört çeşit var elimde, öyle diyeyim. Yani çok az sayıda var. Şöyle bunların devamı yok arkadaşlar. Ellerindeki son kohleraları gönderdiler. Artık büyüdükçe <laughs> üretimden şöyle büyüdükçe inşallah tekrar almak isterim tabii ki. Çok isteyen arkadaşlar oluyor. Böyle elimdeki türlerim. Bunları paylaşmak istedim. Bana dönüş yaparsanız ona göre siparişlerinizi oluştururuz. Yarın da aglonema gelecek arkadaşlar. Onu da inşallah yarın geldiğinde hem kargo videosu hem episki, e, pardon <laughs> aglonemaları paylaşırım. Böyle bugünlük videom. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler buradan hepinize sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Hoşça kalın.